O zaferler getiren atların nalları altındanmış. Gidişleri akına, gelişleri akındanmış. Yolları eline dolayan, beldeler, ülkeler avlayan süvarileri varmış ki Oğuz, Bilge Süleyman'mış. Bize bin yıllık armağan şu parıltı kılıçlarından ve şu serin kuytu gölge kanatlarındanmış. Kimi kılıç dövülen al külçeden, kimi güllerin al açtığı bahçeden, kimi dağların yoğrulduğu şu mor yığındanmış. Tufanında, borasında görülmemiş gökler ve yerle gök arasında dağlar kımıldanmış. Gönül vermişler aya, hükmetmişler toprağa, suya, Tanrı'yla akrabalıkları yakındanmış. Zembereğini kuran onlarmış bu dünyanın, onlar ki kurt doğuran obaların kanındanmış. Ve zaferler getiren atların nalları altındanmış.